Şimdi yavaş yavaş inişe geçiyoruz da esasında böyle havalarda iniş daha zor çünkü hem buzlu bir zemin, karlı bir zemin ve iniş aşağı gerçekten bayağı zorlanacağız. Oo. Şimdi buz desem diyeceksiniz ki zaten buz yani, böyle kuzeyde kalan bir yerde başka ne bekleyebilirsiniz ki? Şimdi burada pedal çevirmeye çalışıyorum, çeviremiyorum. O kadar zor. Taş taş. Vay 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 vay. <laughs> Şimdi bizim Tayfun diyecek ki ya baba keşke ben de olsaydım falan. Hep keşke diyor. Ama kendisi maalesef olamıyor. Yine ben böyle maceraları ben yaşıyorum. Hop. <laughs> Sanki fren yaptık. Buradan ne geçmiş ya, büyük bir hayvan. Domuz olabilir vallahi.